Fotoğraf makinenizdeki bu önemli ayarlarla çekimlerinizi bir adım ileriye taşıyın. A F düğmesi, otomatik netleme. O anki netlemeyi kilitler. Özellikle hareketli bir konuyu takip ederken. Ne zaman kullanılır? Hızlı hareket eden konularda netliği kaybetmemeniz için. M F düğmesi, manuel netleme. Düşük ışıkta, gece çekimlerinde veya makro çekimlerde netliği el ile ayarlamak için kullanılır. I S düğmesi, elde yapılan çekimlerde mikro titreşimleri algılar ve düzeltir. Neden tripodla kullanmamalısınız? Tripod gibi sabit bir durumda I S sistemi yanlışlıkla mikro bir hareket algılayabilir ve lensi oynatabilir. Telelens ayarları püf noktaları. Perde süresi odak uzaklığıyla orantılı olmalıdır. Örnek iki yüz milimetre ile çekiyorsanız enstantane en az bir bölü iki yüz olmalı. Neden M yani manuel modu öneriyoruz? Çünkü tam kontrol senin elinde olur. Enstantane, diyafram ve I S O değerlerini kendin belirleyebilirsin. Peki faydaları neler? Otomatik modlar yanlış pozlama yapabilir. Zor ışık koşullarında daha doğru sonuçlar verir. Profesyonel çekimlerde tutarlılığı sağlar. Ürün veya moda gibi. Motor modları ne işe yarar? Tek çekim, seri çekim ya da zamanlayıcılı seçenekleriyle çekim hızını ve kare sayısını kontrol edebilirsin. A F nokta alanları ne işe yarar? Hangi bölgenin netleneceğini seçmeni sağlar. Örnek dokuz, kırk beş, yüz gibi netleme noktası arasından seçim yapabilirsin. Göz takibi nedir? Makine hayvanın veya insanın gözünü otomatik olarak takip eder. Böylece netlik her zaman doğru yerde olur. Her makinede olmayabilir. Diyafram ayarları ne anlama geliyor? f beş nokta altı ve üzeri daha geniş net alanlar sağlar. f iki sekiz ve altı daha dar net alanlar sağlar. Enstantane ne anlama geliyor? bir bölü ellinin altı hareket bulanıklığı yaratır. bir bölü iki yüz elli ve üstü hareketi net yakalar. Pozometre takibi ne anlama geliyor? Size doğru pozlama değerini verir. Işık koşullarına göre ayar yapmanızda yardımcı olur. Bu da doğru fotoğraf demek arkadaşlar. Hızlı ayar ekranı nedir? Hızlı bir şekilde ayar yaparak kolayca erişim sağlayabilirsiniz. Fotoğrafçılıkla alakalı daha fazla bilgi için PhotoSensia YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.